Kız aslında tam bir tembel öğrenciydi. Ama bir gün, öğretmenin 3 yılda çözdüğü soruyu birkaç saniyede hesaplayıverdi. Çünkü az önce, Uyku Tanrısı adında bir sistemle bağlandı. Sistem diyor ki, 10 dakika uyu, öğrenme verimin %300 artsın. Kız düşünmeden hemen sıraya başını koydu. Ama öğretmen onu uyurken yakaladı ve tebeşiri fırlattığı gibi kafasına isabet ettirdi. Tam o anda sistemin görevi tamamlandı ve biraz önce anlamadığı sınav kağıdı gözünde artık çocuk oyuncağı gibiydi. Öğretmen hemen laf sokmaya başladı. Ek derslere para vermiyorsun, derste de uyuyorsun, böyle giderse hayatta hiçbir işe yaramazsın. Kız ise hiç altta kalmadı, senin derdin eğitim değil, sadece para. Bunun üzerine sinirlenen öğretmen, onu tahtaya kaldırdı. Madem öyle, şu olimpiyat sorusunu çöz bakalım. Yapamazsan bir daha dersi kapıdan dinleyeceksin. Kızın beyninde hala soru işaretleri uçuşuyordu ama sistemden yeni bir bildirim geldi. Tebrikler, yeni başlayan paketi kazandın, matematik ustalık kartı, 30 dakika geçerli. Kız hemen kartı kullandı ve hocaya, ama doğru cevap verirsem siz benden özür dileyeceksiniz, dedi. Öğretmen tabii ki inanmadı. Ama kız sadece doğru cevabı bulmakla kalmadı, 3 farklı yöntemle çözdü. Tam o sırada dışarıdan geçen müdürün oğlu dona kaldı. Çünkü bu soruyu bizzat o hazırlamıştı ve kızın üçüncü çözüm yolunu o bile düşünememişti. Kız öğretmene sözünü hatırlattı. Ama öğretmen inkar etti, dışarı çık, cezalısın, dedi. Bunu gören müdürün oğlu sınıfa girdi ve olayı oracıkta çözdü. Öğretmenin gizlice para karşılığı özel ders açtığını öğrenince hemen kursu iptal ettirdi ve tüm paraları iade ettirdi. Öğretmen gözleri yaşlı kabul etti. Kız tam teşekkür edecekti ki sistem yine konuştu, şimdi uyu. Bir sonraki derste öğrenme verimin %600 artacak. Tüm lise müfredatını kalan 100 gün içinde bitirebilmek için kız hızla sıraya döndü ve başını koyup uyudu. Bu da müdürün oğlunun ona karşı küçük bir ilgi duymasına neden oldu. Okul çıkışında sistem yeniden devreye girdi. Yeni görev, süper zeki öğrenci Wingsi Chen tespit edildi. Onunla 10 dakika uyursan çekiliş hakkı kazanacaksın. Kız bir anda ayağa fırladı. Ne, onunla mı uyuyayım? Sen ciddi misin?